Bartın'da Türkiye Taş Kömürü Kurumu, Amasra Müessese Müdürlüğü'ne bağlı maden ocağında meydana gelen patlamada kırk bir işçi hayatını kaybetti. Patlamada hayatını kaybedenler için Bolu'da öğle namazının ardından bir araya gelen vatandaşlar dua ettikten sonra gıyabi cenaze namazı kıldı.
O kardeşlerimiz senin rahmetine muhtaç. Onlara rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Başta alemlere rahmet olarak gönderilen Yüce Peygamberimizin ruhu için, bütün geçmişlerimizin ruhları için ve bilhassa Bartın, Amasra'da maden kazasında vefat eden bütün kardeşlerimizin ruhları için, hastanede olan yaralı kardeşlerimizin şifa bulması için, hayırların fethi, şerlerin defi için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.